Pandemiden dolayı otobüs seferlerinde bir aksama, herhangi bir sıkıntı görüyor musunuz?
Evet, otobüsler genelde dolu oluyor ve içleri pis. Hiç hijyen olarak yok, şey olarak yok. Kimse kimseye zaten düşünmüyor. Ama genellikle kirli.
Herhangi bir temizlik yok diyorsunuz.
Yok, yok.
Peki pandemi döneminde sefer sayısında bir azalma var mı?
Var, azalma var.
Pandemiden dolayı kalabalıktan, otobüslerin hijyenik olmamasından dolayı endişeleniyor musunuz?
Hijyen sıfır. Tabii ki otobüse binmeye huylanıyoruz. Mesela eve gidince kıyafetlerimizi sürekli değiştiriyoruz.
Belediyenin alması gereken önlemler sizce nedir?
Ya bence dikkat edilmeli, bence hijyene dikkat edilmeli, otobüslerin gelişine gidişine, temizliğe önem vermeli.
Pandemiden dolayı otobüs seferlerinde bir aksama var mı? Hijyen olarak otobüslerden memnun musunuz?
Hijyen olarak memnun değiliz. Otobüsler çok aşırı dolu. Pandemiyle hiç alakası yok. Sosyal mesafe sıfır. Yani çok kötü. Hiç memnun değil. Endişeleniyoruz, korkuyoruz. Yani öyle tek kişi, iki kişi oturma şans falan yani yok. İnsanlar böyle iç içe, yapış yapış.
Sefer sayılarını azalttı mı bu sürede?
Arabalar yok yani. İnsanlar mı çok artık ama bence arabayı sık verirlerse daha iyi olur. Hani insanlar birer kişi oturursa daha iyi olur. Hijyen de aynı atılması lazım. Hijyen hiç yok.
Şu an temizliğini beğeniyor musunuz otobüslerin?
Yok, beğenmiyorum. Şoför arkadaşların hep ağzı açık, maske yok.
Şoförlerin.
Evet, aynen şoförlerin maske açık. Hani denetilmesi lazım. Yani kontrol edilmesi lazım.
Kendi şoförlerin.
Kendi şoförlerin denetilmesi lazım. Arabaların, otobüslerin bakılması lazım. İnsanlar araba için yoklama da yok, kontrol etme de yok. Sıfır her şey.
Otobüs seferlerinde herhangi bir sıkıntı var mı?
Keçiören seferi az geliyor, az az, seyrek geliyor, çok bekliyor.
Yani memnun musun dersen benim bu memnun olmadığım millet yani.
Neyden memnun değilsiniz?
Ya hiçbir şeyinden temizliğinden memnun değilim. Kaldırımların taşları kırık. Yani büyükşehir çalışıyor. Bir iki tane taş değiştiriyor göstermelik dümen yapıyorlar. Otobüslere aksama görüyorum. Pandemi. Seferi fazlalaştırdıkları yerde azaltıyorlar. Millet daha bir şey oluyor. Anlatabiliyor muyum?
Endişeleniyor musunuz otobüslerden?
Ben o yüzden fazla seyahat etmiyorum. Korktuğum için.
Otobüs seferlerinde bir aksama görüyor musunuz?
Evet, normalde daha fazla bekliyoruz. Bir de hastalık nedeniyle diyorlar ki fazla yolcu almasın diyorlar. Ama millet, halk mecburi kalınca biniyor yani. Normalde ben binmek istemem tabii ki ama mecbura kalıyoruz, biniyoruz. Bir de kısıtlama olduğu için akşamlara mesela saat 6'dan sonra buralarda kalırız diye. Sefer sayılarında sıkıntılıyız yani. Sıkıntılı. Normalden azaldı yani bence otobüs sayısı. Böyle olduğu sürece bu hastalık zor yani.